Muhammed, slime'ların içinde gizlenmiş meyveler var. Bir bakalım içinden hangi meyveler çıkacak.
Ona.
Evet, onunla başlıyoruz. Evet, Muhammed açıyor. Turuncunun içinden yeşil bir renk çıktı.
Aa, içinde babuş çıktı.
İçinden karpuz mu çıktı?
Evet. Anne. Anne.
Tamam, ver sana yardım edeyim annem.
Abi, hadi sen ona.
Evet, sıra onda.
Abuç. İçinde abuç.
Bir dakika annem, bunu tamamlayayım.
İçinde çıktı.
Karpuz.
Aa, içinde abuç çıktı.
Aa, içinden havuç çıktı.
Evet, içinde abuç çıktı. Anne, birini bana yap.
Yardım edeyim sana.
Hadi sen ona.
Evet, bir dakika annem. Bir dakika, bunu yapayım. Havuç.
Hadi sen ona anne.
Bir dakika Bünyamin, bırakır mısın? Evet, sıra onda. Aa, böyle yap Bünyamin. Hop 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 yap. Haydi gel. Haydi hop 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 yap.
Al anne.
Ver. Bakayım içinden ne çıktı Muhammed?
İçinde ona çıktı.
Salatalık çıktı. İçinden salatalık çıktı.
Anne. Hadi sen ona.
Efendim.
Bak.
Karpuz.
Hadi sen ona anne.
Evet. Sıra onda.
Ne çıktı anne?
Evet, karpuz. Hadi Muhammed, bak içinden ne çıkacak?
Evet. Anne.
Salatalık.
Merhaba. Anne. Aa, içinde portakal çıktı.
İçinden portakal çıktı.
Evet. Al anne.
Hoppala. Ver annem.
Hadi sen ona anne.
Evet, sıra onda.
Benim içinde çıktı.
Evet. Kutularına koyduk böyle.
Anne.
Bir dakika Bünyamin anne.
Anne.
Ver. İçinden ne çıktı?
İçinde portakal çıktı.
İçinden portakal çıktı.
Anne.
Evet, karpuz.
İçinde bu onu.
Bu patlıcan. Mor patlıcan. Bak mor.
İçinde bu meyve değil, patlıcan.
Evet, bu patlıcandır.
Hadi sen ona. Hadi anne.
Evet, sıra onda.
Ona.
Anne.
Anne.
Bak.
Evet, karpuz annem.
Anne. Aa, içinde elma çıktı.
İçinden elma çıktı.
Evet. Elma çıktı. Al anne.
Bekle annem. Şu kutusunu da getireyim. Elma.
Anne. Evet.
Evet.
Ona. Bir dakika.
Tamam anne. Salatalıktır o.
Anne.
Karpuzdur annem o.
Anne. İçinde çilek çıktı.
İçinden çilek mi çıktı?
Evet. Anne. Sonra anne.
Efendim.
Anne.
Aa, karpuz.
Anne.
<laughs> O salatalıktır anne.
Anne.
İçinden ne çıktı?
Bu onu çıktı.
Bu domatestir.
Bu da mı?
Domates.
Evet.
Evet.
Al anne.
Ver annem.
Ya ya. Ya.
Tamam. Kardeş oynasın annem. Kardeşi rahat bırak, o kendi kendine oynasın.
Anne ona. Dansı ona. Anne. Bakın sizin için.
İçinden ne çıktı?
İçinde mısır çıktı.
İçinden mısır çıktı.
Evet. Al anne.
Ve evet.
Anne. Baba.
Bu karpuzdur. Karpuz.
Baba.
Yardım edeyim Muhammed. Bu nedir Muhammed?
Mısır.
Evet, bu mısırdır.
Anne. Bakın sizin çıktı. Sonra anne. Anne. Ona anne.
Efendim.
Sonra.
Evet, sıramda.
Anne.
Efendim.
Bak.
Evet.
Bak. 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 Anne.
İçinde ne çıktı annem?
Biber çıktı.
Biber masaya çıkmıyor, düşersin. Biber.
İkinci biber çıktı anne.
Evet, içinden biber çıktı. Kaldı bir tane. Bakalım bunun içinde ne çıkacak?
Sonra anne. Sonra anne.
Sıra onda. Evet, sıra onda.
Tabii içinde. Bir.
Ne çıktı içinden?
Amut çıktı.
İçinden havuç çıktı.
Yok amut amut.
Armut. Evet, doğru. Armut çıktı içinden. Bitti.
Ay işte ona. Bak ona.
Armut.
Evet amut. Hadi. Hadi.
Bitti.
Sen anne.
Hadi şöyle görüşürüz arkadaşlar.
Sözcü saçaklar.